Kutsal kitabı araştırmaya başladığımda, doğru mu, güvenilir mi, ona güvenebilir miyim diye sordum. Şu sonuca vardım. Kutsal kitap eşsizdir. Eşsiz derken neyi kastediyorum? Eşsizliği şöyle tanımlardım: diğerlerinden farklı, benzer veya eş olmayan. Kutsal kitap tarihteki tüm yazıtlardan daha farklıdır. Ona benzeyen veya eş olan hiçbir şey yoktur. Peki nasıl eşsizdir? İlki sürekliliği ve nasıl bir araya getirildiği açısından eşsizdir. 1500 yılı aşkın süreyle 40'tan fazla yazar tarafından yazılmış bir kitaptır. Hayatın her kesimi tarafından kaleme alınmıştır. Krallar, balıkçılar, köylüler, şairler, filozoflar ve devlet adamları tarafından yazılmıştır. Sadece hayatın her kesiminden değil, çeşitli yerlerde de yazılmıştır. Bazı bölümler vahşi doğada, zindanda, sarayda, bazıları ise askeri seferlerde yazılmıştır. Ve bunu biliyor muydunuz? Kutsal kitap 3 farklı kıtada Afrika, Asya ve de Avrupa'da yazılmıştır. 3 kıtada yazılmanın yanı sıra aynı zamanda 3 dilde yazıldığını da biliyor muydunuz? İbranice, Aramice ve Yunanca. Eski Antlaşmanın neredeyse tamamı İbranice'dir. Ancak bazı kısa bölümler Daniel gibi Aramice'dir. Peki neden? Çünkü Aramice o zamanın ortak diliydi. Başka bir deyişle halkın diliydi. Ve böylece Rab, Yahudi olmayanlara doğrudan bir mesaj geldiğinde bunu onların diline aktarabiliyordu. Ve sonra yeni antlaşmada Yunanca yer aldı. Ancak sadece 3 kıtada ve 3 farklı dilde değil, farklı duygularla da yazılmıştır. Bazıları sevinçlerinin coşkusundan yazarken, bazıları ise kederlerinin derinliklerinden yazmıştır ve bu nasıl yazdıklarını etkilemiştir. Bazıları savaş zamanlarında, bazıları ise barış zamanlarında yazmıştır. Ayrıca yüzlerce tartışmalı konu hakkında yazmışlardır. Yaratılıştan vahiye kadar gelişen bir hikayenin ahengi ve sürekliliği anlatılmaktadır. Rabbin insanlığı İsa Mesih'le kurtarışı anlatılır. Çatışma olmadan ve baştan sona uyum ve süreklilikle yazılmıştır. Bunun ne kadar eşsiz olduğunu biliyor musunuz? Bunu anlamanız için bir sonraki bölümde Kutsal Kitabın benzersizliğini diğer antik yazıtlarla karşılaştırmak istiyorum.